Arkadaşlar demin oyun oynayacağız demiştik. Oynamayacağız. Şimdi kutu açacağız. Şuradaki savaş kutusundan arkadaşlar. Demin de Daryl çıktı arkadaşlar yenice. Bakın bir saniye. Bak 2 yazıyor. Jesse'yi aldım. Bir de Daryl çıktı. 10 karakterimiz var, 500 kupalık hesap. Çok iyi bence. Hadi 7 kutumuzu daha açalım. Savaş kutusu açıyoruz. Bir şey çıkıyor mu? 2 yazdı. Parlamadı mı? Parlamadı, evet. <clears throat> Evet, hadi büyük açıyoruz. Büyükten bir şey vermedi. Şu 50'yi kime verelim? Bula verelim. Bula altılık yapacağız. Savaş kutusunu açıyoruz. 2 yazdı, bir şey vermedi. Büyük kutu açıyoruz. Bir büyük kutumuz daha var. Açtık. 3 yazdı. Bir şey verebilir. Vermedi. Tabii ki de vermeyecekti. Savaş kutusu açtık. Karakter çıktı mı? Çıkmadı. Biraz bekletelim arkadaşlar şunu. Arkadaşlar bekleyince karakter çıkıyordu da biraz beklettim. Açtık. 3 yazdı. Bir şey veriyor mu? Vermedi. Olmadı şimdi. Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Ben hemen biraz daha bir kutu daha açacağız arkadaşlar. Şurada bunun görevi var. Büyük kutu veya mega kutu açabiliriz. Dur. Aynen mega kutu açarız. Aynen mega kutu açacağız. Bir saniye arkadaşlar. Kaydı durduruyorum. Hemen gel. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi oynadık. Bir saniye. Bununla oynadık şimdi. Şuradan dur, bir yere girdi. Tamam, ödüllere geç şuradan. Bir büyüğümüz bir megamız var. İlerledik yolda. Şuradaki altınları al. Altın çıktı diyormuş. <laughs> Oranlara bakalım, durun. Kaç yazıyor? Çok az oranlar. Ama efsanevi çok fazla. İyi ya. Çok kötü bir oran değil, tamam. Açalım şuradan. Bir dakika, taktik.
Açtık bakalım. O 6 yazdı. Ne çıkacak? 10 puan Daryl'a verdi. 14 El Primo'ya verdi. 25 Poco'ya verdi. Nita'ya 40 verdi. Ve yanıp sönüyor. Ne çıkıyor? Rosa çıkıyor. Olamaz şimdi. Dur. Kameranın netleşmesi gitti. Karakterleri yükseltelim. Arkadaşlar, bu videoda Carl, Daryl, Barley, Rosa, El Primo, Jesse. Ondan sonrası yok işte. Tam bir. Yani şunlara çıktı diyemeyiz de neyse. 1, 2, 3, 4, 5 tane karakterimiz çıktı. Enderleri fullledik. 2 tane de süper enderimiz çıktı. Bu videodan da bu kadardı. Güle güle.